Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yağız. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, şu anda da ekranda gördüğünüz üzere Crow'u 1000 kupa yapacağız arkadaşlar. 5 maçlık bir streamimiz var. 970 kupada Crow'umuz ve savaş topunda wasabi gücü varmış. 5 ve 5 savaş topu arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte inşallah bu map'te Crow'u 1000 kupa yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Çok fazla bekletmeden hızlı bir şekilde maçımıza başlayalım. Şöyle ilk maçımız başlıyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere kombumuz güzel. Tick, El Primo, Stu, Piper, Crow şekilde bir kombumuz var arkadaşlar. İki Crow şu şekilde bir vs attık. Benim kalkan aksesuarım olduğu için yedik mi bu arada? Yedik. Nasıl yedik biz onu? Biz nasıl gol yedik? Bizim hepsi AFK mi? AFK mı? Ben ulti kastım şu arkadaştan da siz ne ara öldünüz? Atacağız da. Şöyle tamam, güzel. Attık. Güzel. Güzel. İlk gol. Biraz da süreye oynadık. Şöyle bir hiper kasarsak eğer gerçekten çok güzel olacak. Morty sen nereden çıktın ya? Stu atar mısın? Atar mısın? Attın mı? Helal olsun. İlk maç çok kötü başladık ama sonradan çok iyi çevirdik. 0'a 2 oynamışız. 983 kupa oldu Crow'umuzda arkadaşlar. Son iki maç sanırsam gördüğünüz üzere son muhtemelen iki maçımız kaldı. Crow'umuzda altın 1'e hem çok yakın şu şekilde gördüğünüz üzere 200 kredimiz varmış gümüş 3'teki. Hem de at 1000 kupa olmaya çok yakın arkadaşlar. Crow'la birlikte inşallah 1000 kupa olacağız bugün. Şöyle bir diğer maçımız başladı arkadaşlar. Kombomuz gene güzel. Spike, Mandy, Tick, B ve ben Crow. İki tane güneş şöhreti var arkadaşlar. Gerçekten o çok iyi. Tick ve sanırsam Mandy güneş şöhretine sahiplerdi. Aşağı B sana attım, sen attın onu. Tamam, güzel. B ve Tick'ti sanırım ya da B ve Mandy'ydi. Tam hatırlamıyorum şu an hangisinin güneş olduğu. Piper nereden vurdun sen bana? Bazen böyle fazla fazla vurabiliyorlar. Ultimiz dolmuş neredeyse. Hiperimizin de yarısındayız. Kazandık mı diyeceğim. Çok hızlı bir ikinci bir maçtı ve bu maçı da kazandık.
Gerçekten 0'a 1 oynamışız. Adam kesmemişiz neredeyse. 996 kupa Crow'umuz oldu şu şekilde. Tekrar oyna diyelim. Hepsi tekrar oyna demiş. Bizler de tekrar oyna diyelim o zaman. Komple aynı takım olarak tekrardan bir maça başlıyoruz arkadaşlar. Ve son maç artık 1000 kupa maçı. Şu şekilde gördüğünüz üzere hızlı bir şekilde bu maçımız da başladı. Kombomuz gene aynı. Bakalım hangileri Mandy ve Spike güneş şöhretiymiş. Aralarında tek efsanevi olamayan benmişim arkadaşlar. Hepsi efsanevi. Bu aşamalıda. Hepsi efsanevi olmuş, bir biz olamamışız. Bizim B'yi çekti arkadaş. Biz kurtulduk ama B gitti maalesef. Bizi yavaşlattı Crow. Sağ olsun. Şöyle biraz daha uzaktan oynayacağız. Hiper alırsak eğer gerçekten iyi iş yaparız. Hiperle çünkü bildiğiniz üzere aldık, tamam güzel ama Mortis. Mortis'in de canı az. 3000 canı var. Hiperimiz var güzel en azından. Ulti yok ama. Ultiyi de alırsak inşallah hızlı bir şekilde yukarı atın, yukarı atın, atarız. Yukarıda adam yok. Neredesiniz? Mortis direkt sana zıpladım bak. Attık. Çok güzel. İlk gol. 1000 kupa maçında ben attım golü. Şöyle. Sen niye saldın ki bana onu? Bana hiper verdi geri. Öldük ama güzel. İkinci golü attık mı? Sanırım attık ve evet. Crow'umuzu da o zaman 1000 kupa yapmış olduk. Yıldız oyuncu olmuşuz. 1009 kupa oldu hatta. 8 win streak ile beraber arkadaşlar gördüğünüz üzere. Şöyle destansı star hediyesini de açalım. Yanımızdaki oyunculara bir bakmak istiyorum. En yüksekleri benmişim sanırım. Bir de Mandy galiba. 1000 kupa olmuş Mandy'si. Şöyle bakalım hızlı bir şekilde arkadaşlar. Mandy'si nerede? Mandy'si, Mandy. Mandy 999'da kalmış, evet. 81.000 kupaymış. Güneş şöhretinden bir tanesi. Karşıda Kenji Piper az önce kazandığımız için maalesef onlar 1000 kupadan düştü. O zaman 30. bin kupamız yanlış hatırlamıyorsam şöyle 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27, 30 tane binimiz olmuş oldu arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Wasabi gücüyle beraber bu ay gerçekten çok fazla 1000 kupa yapmış olduk. Sizlerle birlikte daha atacağımız binlerde var. Tara ve Leon'da inşallah 1000 kupa yapmaya çalışacağız arkadaşlar. O zaman bu videodan bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.